Yavaş. Yavaş. Fikret tut, tut oğlum tut.
Ay, çocuklar da perişan oldular peşimde.
Olur mu anne ya? Ne alakası var?
Ya sen benim en severek takip ettiğim fıstıksın be.
Ah. Bu büyümeyecek bu. Ben ölüp gideceğim, bu büyümeyecek.
Aa, anne öyle konuşup durma Allah aşkına.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin hanımım. Çok şükür iyisiniz.
Ah, ah. Tamam abartmayın, abartmayın. Kendim yaparım, o kadar da değil, iyiyim ben. Ah, ah.
Aman anne. Anne iyi misin?
İyi misin anne? Ha?
Ay. <laughs> Akıl unutsa da kalp unutturmayacak demek ki yaşımı. Ay. Hmm.
Sen kurtardın kadını bak, görüyor musun Allah'ın işini?
Oh, ay, ay.
Az daha geciksen kurtuluyorduk cadıdan.
Ben yatıyorum teyze. İyi geceler.
Aa. Yavaş yavaş. Aa, aman aman. Ay. Siz de hızlanın artık. Da mürüvvetlerinizi göreyim. Yoksa gözüm açık giderim vallahi.
Anne.
Ne diyorsun anne ya? Sen iste, ben yarın evleneyim.
Aman diyeyim. Elinizi çabuk tutun dedim diye öyle yangından mal kaçırır gibi evlenmeyin ama. Gözünüzü seveyim. <laughs>
Hadi anne sen yat. Sen yat şöyle. Asiye. Sen bugün burada kal kızım, tamam mı? Annenin başından ayrılma. Ben sonra uğrarım sana, tamam mı anneciğim?
Ah.
Hadi.
Oh.
Hadi.
İyi geceler annelerin en güzeli be.
Canım oğlum, canım oğlum. Oh. Oğlum. Hmm.
Hmm.
Hadi uzanalım hanımım, gel.
Sen niye ağlıyorsun?
Sen bana bakma, gel.
Ay. Ay.
Ah, kahvaltın da geldi.
Ay hazırlama dedim o kadar.
Aa, olur mu? Sen bunu yemesen nasıl toplanacaksın anneciğim? Ben annemi ellerimle beslerim şimdi.
Daha neler.
Başka bir isteğiniz, arzunuz var mı hanımım?
Faruk'a sor.
Beyim?
Yok Nurgül abla sağ ol. Ben ilgilenirim.
Ay hiç iştahım yok Faruk. Allah zorlama hadi. Bu tepsiyi oraya koy, ben sonra yerim.
Ah anne, ah anne. Bak beni atlatamazsın ha. Kontrol edeceğim yiyip yemediğini. En azından şu çayı iç ya. Kamil abi senin için harmanladı bunu.
Aa, akşamdan sabah ne ara bulup da hazırlattın Kamil abiye?
E senin çay içmen yasak. Çay içmeden de duramazsın. Sultanım için bir çözüm her zaman bulurum ben.
Hmm.
Gel. Gel hayatım.
Geçmiş olsun.
Annem bugün biraz daha iyi.
Hmm.
Çok sevindim. Geçmiş olsun tekrar.
Annesini Süreyya buldu. Onun sayesinde vaktinde yetiştirdik seni hastaneye.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim. İyi ki oralardaymışsın. Hmm. Torunum nasıl?
İyi. Çok iyi.
Anne, kalp atışlarını duyman lazım. Bir daha seni de götüreceğim kontrollere. O kadar güçlü ki gümbür gümbür maşallah. Yani kaydedip arabada dinleyesim var vallahi.
Götür tabii. Beni de götür. Göremeyeceksem sesini duyayım bari.
Anne, anne. Böyle konuşma. Sana bir şey olmayacak. Sen iyisin.
Dün akşam siz haberi verince hemen dedim sizin odanın yanındaki odayı boşaltayım çocuk odası için. Fikirler üşüştü kafama bebek için. Ee, az beklemedik bu bebeği değil mi? Hı? Tabii. Size de danışacaktım da akşam olanlar nasip.
E tamam işte, babaannesi. O zaman toparlan ve işbaşı.
Aa, ben mi? Ben mi hazırlayacağım çocuğun odasını?
E herhalde. Yani Süreyya bilmez ki ne nerede. Öyle değil mi hayatım?
<laughs>
Çok sevinirim.
E peki. Hadi git. Hadi git sen hazırlan. İşinden geri kalma oğlum. Biz Süreyya ile biraz bebek odası hakkında sohbet edelim.
İşte benim sultanım. Teşekkür ederim.